Buyur abla. Hoş geldin.
Şehit aileleri ücretsiz buradan alışveriş yapabiliyor.
Vallahi çok güzel bir davranış. Çok güzel. Herkes bunu yapmalı. Yani vatandaş olarak hepimiz şehit ailelerine yardım etmeliyiz. Onun için herkes yardım etmeli yani.
Şunlar değil o. Brüksel lahanası.
Evet, yıllardır pazar işleriyle uğraşıyorum. Sebze meyve işleriyle uğraştım. Seyyar satıcılık yapıyorum. Şimdi buraya bir manav dükkanı açtık Allah'ın izniyle. Onunla birlikte devam ediyoruz işlerimize, güçlerimize. Malum e, bir sürü olaylar oluyor ülkemizde zaten. E, terör olayları olsun, işte dışarıdaki askerlerimizin şehit olma durumu olsun. Biz bir nevi şehit ailelerinin moral olarak yükseltmek için eğer ihtiyaçları varsa böyle bir durumda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani sadece e, bu gibi şeyleri hani insanlar bazı yanlış algılamalara düşebiliyor ama asla ve asla yanlış algılama düşmesinler. Biz bunu canı gönülden severek yapıyoruz. Ve de çok da güzel iyi tepkiler alıyoruz. Hatta e, bugün yarın bir zaman içerisinde ayda bir sefer buranın toplanan cirosu hem emniyet güçlerine hem askeri güçlerimize hem de şehit ailelerine bağış olarak yapacağımızı dile getirmek isterim.
Hı? Burada ne kadar zamandır böyle bir uygulama?
Burada üç aydır, üç aydır böyle bir uygulamamız var şu an.
<laughs>
İnsanlar e, gerçekten çok güzel tebrik ediyorlar. Tabii e, art niyetli bakan insanlar da var ama onlar tabii ki yüz, çok küçük, devede kulak deriz ya hani. Onlara da saygı duyuyoruz, bir şey demiyoruz. Reklam amaçlı yaptın diyorlar, şöyle yaptın diyorlar. Ben tekrar dile getiriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bir reklamla ilgili bir alakası yok. Biz canı gönülden vatanımızı, milletimizi sevdiğimiz için onlara bir destek sağlamak için biz buradayız. Bunun için yapıyoruz bu işi.
Esnafımızın yapmış olduğu kampanya çok önemli ve değerli bir iştir. Ee, bazı vatandaşlarımızın böyle şeylere duyarlı olması lazımdır. Gerek manav arkadaşımızın yapmış olduğu, diğer vatandaşlarımızın da bu şekilde yapmış olduğu şeylerden memnun ve gurur duyuyoruz. Güzel bir şey.
Güzel, harika.
Siz neler söylemek istersiniz bu uygulama hakkında?
Ya,
Yani bu güzel bir şey yani. Herkese tavsiye ederim bunu. Yani söyleyecek kelime bulamıyorum. Erkan abimizden şeyde.
Olmasa ben satmak amaçlı çalışmıyorum.